Korku bir his. Evet, olumsuz bir his, bunu biliyoruz. Korkuyu biraz derinleştirmek lazım. Korku tehdit ve belirsizlik karşısında hissettiğimiz bir şey. Belirsizlik de aslında tehdit olabileceğine dair bir olasılık olduğu için aslında hepsi hayatımızın sonluluğuna çıkan bir süreç. Keskin bir cismin göğsümüzden içeri girebileceğine dair bir fikrimiz olduğu için ve hayatımızın bunun sonucunda sonlanacağına dair bir fikrimiz olduğu için biz bunu önemsiyoruz. Yani her adımımızı bu devamlılığı sağlamak için atıyoruz ve bu devamlılığı sağlamaya tehdit oluşturacak her şeyden de korkuyoruz. Korku hem türümüzün devamlılığını sağladı, hem bireysel olarak hayatımızın devamlılığını sağlıyor, hem de devamlılığını sağlama çalışmaları arasında teknoloji gibi sağlık gelişmeleri, dil, görme, mesela görme yeteneğimizin biz ağaçlarda yaşarken yılanları görmeye çalışırken gözlerimizin bu kadar geliştiğine dair bir kitap yayınlanmıştı. Daha bu muhabbete ispatlı olarak bakmak lazım. Çok fazla insan tarafından eleştiriliyor bu ama neredeyse böyle içten gelecek şekilde bir korkumuz var yılanlara karşı. Ayrıca bütün yaratılış hikayelerinde de yılan geçiyor. Yılan bizim görme yeteneğimizi geliştirmemizde çok önemli bir yer tuttuğuna dair önemli argümanlar var. Yani buradan şuna geliyorum. Korku aslında bizim hayat kalitemizde çok önemli bir rol oynuyor. Şu anda sahip olduğumuz bir sürü şeyi, borçlu olduğumuz bir şey. Fakat bir yerden sonra artık işimize yaramayan, bize hizmet etmeyen korkuyla karşılaşıyoruz. Bu korkuyu nasıl ayırt edeceğiz? Buna nasıl tepki vermeyebiliriz? İşte burada korkuya birazcık uzaktan bakıp aslında korkuyla işbirliği yapıldığı sürece olumlu bir durum olduğu fakat bize artık gerekmediği sürece ancak olumsuz olduğuna dair bir vizyon geliştirebiliriz ve korkuyu hayatımıza bu şekilde entegre edebiliriz. Bunun sonrasında da işte biraz uzaklaşarak kendimizden, biraz bu duygudan uzaklaşarak hangisinin bize yaramadığına karar verebiliriz. Yani şu anda örneğin bir salgın hastalıkla mücadele veriyor insanlık. Bu hastalığın yayılmasına asla katkı sağlamamamız gerekiyor. Hastalığın yayılmasına yapacağımız olası bir katkı bizim hayatımız boyunca, hatta belki jenerasyonlar boyunca bir vicdani sızı olarak akıp gidecek. Sorumluluk sahibi ve vicdanlı hareket etmek çok önemli burada. Bu, bu insanları dinledikten sonra ve gerekli önlemleri aldıktan sonra artık yapacak bir şeyimiz kalmadığını da anlamamız gerekiyor. Ve yapacak bir şey kalmadığını anladığımızda da artık korkuyla hareket etmemiz gerekiyor. Yani korkunun bize yaptığı şeyler belli bir insan grubuna küfretmek olabilir, kendimize çıkışmak olabilir, kendimize küfretmek olabilir. Sevdiğimiz insanlara bilerek ve isteyerek sadece bu korku yüzünden kötü davranmak olabilir. O yüzden bunları fark etmemiz gerekiyor.